Bir molekül oluşması için bağ kurulmalı. Bu bağlar bazen polar, bazen de apolar olabilir. Bağ polarlığını kısaca nasıl anlayabiliriz? Şöyle anlatıyorum. Her bir boncuğun farklı bir atomu, farklı bir elementi anlattığını, gösterdiğini düşünelim. Dolayısıyla bir kimyasal bağın da oluşabilmesi için bağ yapımında kullanılan elektronları çekme özelliği olmalı ve bağ yapımında kullanılan elektronların çekilmesine elektronegatiflik denir. Her elementin, her atomun farklı bir elektron çekme isteği, elektronegatifliği vardır. Dolayısıyla bir atomun elektronegatiflik özelliği diğer bir atomun elektronegatiflik özelliğiyle aynı olamaz. Aynı olamadığı için bağ yapımında çekilen elektronlar birisi tarafından daha çok çekilir. Şimdi bunu şöyle örneklendirelim. Öncelikle bağ polarlığı demiştim. Bir bağın apolar olması ne demektir? Eğer ki şuradaki iki atomumuz aynı atom olsa, aynı atomlar arasında bir bağ oluşturduğum zaman aynı atom olduğu için bu bağ yapımında kullanılan elektronları her iki atom da eşit derecede çekeceği için buradaki bağın apolar olduğunu söyleyebilirim. X atomuyla X atomu arasındaki oluşan bağ var ve bu bağdaki elektronların çekilme gücü aynı atom olduğu için eşit olacaktır ve bu vektörler birbirine götüreceği için bu bağ apolardır diyoruz. O zaman aynı cins atomların aynı cins atomların arasında oluşan bağ için şunu söylüyoruz. Bu bağlar apolardır diyebilirim. Evet, aynı cins atomlar arasında oluşan bağlar var. Gördüğünüz gibi aynı cins atomlar arasında oluşmuş ve biz bu bağlara apolar bağ diyoruz. Örneğin ametallerde flor atomuyla flor atomu arasındaki bağ gibi veyahut da oksijenle oksijen arasındaki bağ gibi, hidrojenle hidrojen arasındaki bağ gibi, yine azot atomuyla yine diğer azot atomu arasındaki bağ gibi. Burada tekli, ikili, üçlü bağlar var. Onun nasıl olacağını ileride anlatacağım. Evet, burada tekrar edecek olursak aynı cins atomlar arasında oluşan bağ apolar bağdır diyebiliriz. E peki madem bu apolar, polar içinde şunu söyleyeceğim. Farklı cins atomlar arasında burada X X idi. Burada ise X atomuyla Y atomu arasında farklı bir atom arasında oluşan bir bağ varsa buradaki oluşan bağı X atomunun ve Y atomunun çekme oranı farklı olacağı için birisinin elektron çekme özelliği diğerinden mutlaka daha farklıdır. Ya azdır veya daha çoktur. Buna göre de vektörleri düşünürseniz, örneğin burada X'in çok olduğunu düşünürsek buradaki elektronlar kısmi olarak X'e doğru yaklaşacak olabilir. Eğer ki kısmi olarak X'e doğru yaklaştıkları zaman sanki bağ yapımındaki kullanılan elektronları X atomu almış gibi, Y ise sanki bu elektronu vermiş gibi davranır. Kısmi olarak negatif, kısmi olarak pozitif şekilde yüklenir ve buradaki biz bağa polar bağ adını veriyoruz. Örneğin X'imiz bu olsun. Yine baktığımız zaman bu ikisi arasında bir bağ oluştu. Görüldüğü gibi farklı atomlar. Yine farklı atomlar arasında oluşan bir bağımız gördüğünüz gibi farklı atomlar arasında oluşan başka bir molekülümüz. Demek ki burada kısaca bir bağın apolar olması için aynı cins atomlar arasında oluşması, bir bağın da polar olması için farklı cins atomlar arasında oluşması gerekiyormuş. E peki şunu diyeceğim o zaman, örnek veriyorum. Farklı atom, hidrojen, klorür. Yine hidrojenle oksijen bileşik yapsa bakın farklı atomlar, bu bağlara polar adını vereceğim. Yine azotla hidrojen bileşik yapsın. Bakın buradaki her bir bağ biz polar bağ adını veriyoruz. Yani şuradaki gibi gördüğünüz üzere azotla hidrojen arasında üçlü tane bir bağ oluşmuş. Buradaki her bir bağ polar bağdır. Yine hani şuradaki moleküle baksam karbon karbon arasında şu bağ apolardır, bu bağ apolardır ama şu bağ farklı atomları olduğu için polardır diyebilirim. Sonuç olarak şuraya geleceğim. Bir bağın polarlığı için kısaca farklı atomlar arasında bir bağ oluşuyorsa polardır. Aynı atomlar arasında bir bağ oluşuyorsa bu bağ da apolardır diyebiliriz. Teşekkür ederim.